Arkadaşlar, bugünkü programımızda Kanal İstanbul konusuna göz atmaya çalışacağız. Tabii Kanal İstanbul ne olduğunu anlamak için önce çevremizde dönen jeopolitik savaşlara göz atmak gerekiyor. Burada bir kuşak bir yol, yeni nesil İpek Yolu konusuna tabii bakmak gerekiyor. Çünkü son 3-5 yıldır 2015'ten itibaren bu yönde savaşlar hız kazanmış bulunuyor. Şöyle bir bakacak olursak kısaca bildiğimiz gibi Çin'den Londra'ya uzanan hatta bir demiryolu ulaşımı söz konusu. Burada şu anda avantajlı görünen Türkiye, yani politik olarak, konum olarak bu yolun üzerinde ve çalışmalar hızlı devam ediyor. Diğer bir konu da tabii ki deniz yolu, deniz yolu ulaşımı, lojistik, limanlar vesaire. Burada da komşumuz Yunanistan şu anda biraz daha fazla yatırım çekiyor. Tabii burada Mısır'ın durumu çok önemli. Süveyş kanalı nedeniyle. Başka bir yönden bakacak olursak bu demiryolunun durumu, yani planlanan hat büyük oranda çalışmasına rağmen bu hat teknik olarak çalışıyor. Yalnız pratikte tabii çok sağlıklı değil. Ülkeler kendi bölümlerinden geçen bölümleri bir şekilde yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlar. Türkiye'den geçen kısmı şu an için Bakü, Tiflis, Kars olarak çalışıyor aktif olarak. Tabii bu haritaya bakacak olursak, biraz daha genel ölçekte bakacak olursak, burada bir dolaşma söz konusu. Gördüğümüz gibi Ermenistan bypass edilerek Gürcistan üzerinden Kars-Bakü arası ulaşım sağlanıyor şu an için. Ancak son dönemde bu harita değişti. Değişmesiyle ilgili bir adım atıldı. Ermenistan tekrar oyunun içine alınarak Avrasya eksenine bir geçiş sağlama aşamasında ve anlaşmalar yapıldı. Artık Bakü-Kars arasına ikinci bir hat inşası başlandı. Esasen bu hat vardı. Şöyle bir bakalım. Bu Dünya Demiryolu haritası.
Gördüğümüz gibi Bakü ile Kars arasında aslında bir parçalı bir demiryolu olsa da Laçin koridoru, yani Ermenistan'a bağlı olan kısım kapalı olduğu için, Ermenistan sınırında kaldığı için, Ermenistan da daha çok Atlantik Paktı'nda görüldüğü için maalesef bu kolay yoldan aşılabilecek demiryolu aşılamadı ve Tiflis üzerinden dolaşmak zorunda kaldı. Evet, burada da şu anki mevcut hattı görüyoruz. Tiflis üzerinden geçen ve bu hat şu gördüğümüz Laçin koridoru. Bu koridor üzerinde anlaşma sağlandığı için artık bu hat inşa edilebiliyor. Bu hattın özelliği Türkiye'yi Bakü'ye, Hazar Denizi'ne bağlayacak. Diğer taraftan Tahran üzerinden Orta Asya'ya gitmesi kaçınılmaz görülüyor. Evet, bir taraftan da kendi ülkemiz içinde tabii bu hattın yani Edirne'den Kars'a uzanan hat parça parça yapılıyor, açılıyor. Ankara, Sivas sanırız bu yaz faaliyete geçecek. Tabii bütçe imkanları doğrultusunda. Tabii ülkemiz gördüğümüz kadarıyla Avrasya Paktı'nda yer alıyor ve buna uygun stratejik hamleler yapıyor. Şimdi ilk haritaya 8'den 1'e geçecek olursak bu hatta şöyle bir sıkıntı var. Şu an için Yunanistan Avrasya Paktı'nda değil. Yani aynı zamanda Atlantik Paktı'nda yer alması nedeniyle bir risk oluşturuyor. Gerçi Mısır kadar riskli değil. Yani Yunanistan bypass edilebilir ancak Mısır'ın durumu çok kritik ve Mısır'ın Atlantik Paktı'ndan Avrasya Paktı'na geçmesi elzemdi. Bu yönde Türkiye'de sanırım yoğun çalışıyor ve anlaşma aşamasına gelindi. Yani Türkiye ile Mısır ilişkilerinin normalleşmesi an meselesidir. Türkiye ile ilişkilerin düzelmesi demek Avrasya hattıyla, Avrasya ekseniyle tekrar barışık hale gelmesini gerektiriyor. Evet. Demiryolu tarafında bu olurken diğer tarafta tabii daha şu an için çok önemli gibi görülmese de esas sıkıntı bahsettiğimiz gibi Süveyş Kanalı'nın Mısır elinde olması ve Mısır'ın her zaman burada bir risk Yani Avrasyacıların ve Atlantikçilerin savaş alanına dönüşmesi kaçınılmaz. Yani şu anki durumu devam da edebilir. Tabii diğer taraftan ülkeler de bir takım hazırlıklar yapıyorlar. Yani bu haritada açıkçası Rusya çok avantajlı pozisyonda görülmüyor. İran bir şekilde demiryolu üzerinde olsa da deniz ulaşımı açısından bir avantajı yok. Bu yönde tabii ki lojistik savaşlar, kanal savaşlarının esasen sessiz de olsa bir devam ettiği, yani proje aşamasında da olsa devam ettiğini görebiliyoruz. Şöyle toparlayacak olursak sarı hat şu an aktif olan Kars Bakü hattı ve Ermenistan savaşından sonra Laçin koridorunun açılmasıyla artık diğer hat hem demiryolu hem karayolu yapılabilecek hale geldi ve ihalesi verildi hızlı bir şekilde ve başlandı bu hat. Tabii bu hat tabii Gürcistan'ı çok mutlu etmeyecektir ama Gürcistan hattı yapıldığı için artık bu hattın bypass olma ihtimali yok. Burada kritik sıkıntı, İran açısından sıkıntı, bu ulaşım koridorunda kendisini avantajlı duruma geçirmeye çalışacaktır. Yani Türkiye ile Azerbaycan arasında kara sınırı kurulmuş olması İran için çok mutlu bir durum değil. Tabii İran'ın da geçmişten gelen bir takım projeleri var. Rasyonel olabilecek. Bu Hazar Denizi'ni Basra Körfezi'ne bağlayacak bir hat. Buna İran-Rus kanalı da diyebiliyoruz. Çünkü Rusya bu yolla boğazları kullanmadan sıcak denizlere açılma imkanı kazanacak. İran da burada hem İpek Yolu üzerinde olması nedeniyle hem demir yolu hem de deniz yolunda kritik bir pozisyona geçmesi mümkün olacak. Diğer taraftan bir projede belki tarihi bir proje olabilir. Osmanlı döneminde de fikir bazında düşünülmüş bir proje olabilir. Hazar Denizi'ni Karadeniz'e bağlayan bir kanal. Tabii bu kanal ciddi maliyetli. Yani uzunluğuna bakacak olursak bakıyoruz. Süveyş, Karadeniz, Marmara. Evet. Hazar, Hazar Karadeniz hattı. Yani 1100 kilometre, 1000 kilometreleri bulan bir mesafe söz konusu. Bu koridorda, yani bu kanal da esasen Türkiye'nin lehinedir. Çünkü geçiş noktası bunun da aynı şekilde Boğazlardır. Bir diğer kanal projesi ise Türkiye'nin <clears throat> projesi. Montreux Antlaşması'na tabi olan bir mevcut geçiş var. Bir de alternatif bir geçiş Türkiye planlıyor. Yani güzergah, muhtemel güzergah böyle bir şey. Tabi bu uzunluğu ve feasible, mümkün olması en kolay maliyet açısından işte 40 kilometre gibi bir mesafe yaklaşık görebiliyoruz. Yani kısaca özetleyecek olursak bu projelerin bir an için dördünün de aktif, zaten Mısır ve İstanbul açık. Diğer iki projenin de aktif olduğunu düşünürsek bir an için Türkiye'nin bir ada ülkesi, yarımada değil ada ülkesi olması teorik olarak mümkün oluyor. Evet. Tekrar göz atacak olursak, evet, Türkiye'nin çevresinde dönen kanal savaşları. Bu projeden her birisinde bir kazanan, birkaç kazanan varsa birkaç kaybeden oluyor. Tabii Türkiye'nin de burada bir takım çalışmaları var. Şöyle ki, yani düşünce bazında da olsa <clears throat> Kars'a gelen demiryolunun Karadeniz'e açılması, uzanması, limana ulaşması bir proje. Ancak şu anda o yönde bir çalışma yok. Diğer taraftan Konya Karaman hattı açıldı. Tabii Karaman ilk bakışta yani çok en gereksiz hat gibi düşünülebilir. Ancak Karaman Mersin Limanı'na, Hatay Limanı'na en ulaşımı sağlayacak olan hat muhtemelen jeopolitik bir öneme sahip. Evet, şöyle tekrar bakacak olursak Dünya Demiryolu haritasına, maalesef yerli bir haritamız yok. Yani Türklerin yapabildiği bir harita yok. En son şöyle bir harita yapabilmişler. Bu tabi bir sene önceki durumu gösteriyor. 2020 20 ve 21'de bir yapabildiğimiz bir harita yok. Ama evet, yani şöyle bir haritamıza bakacak olursak Konya'ya kadar gelen hat Karaman'a gelmiş. Artık Mersin ve Hatay'a ulaşması, özellikle Mersin'e ulaşması an meselesi. Bu yolla bir şekilde Yunanistan'ın olası, yani Süveyş Kanalı'nın olası bir bypass olması durumunda, devre dışı kalması durumunda demiryolu, yani İpek yolu limanla kolaylıkla buluşabilecektir. Ve bu şekilde bu yolla hem Mısır hem de Yunanistan'da olası riskler, ki Yunanistan şu anda Batı bloğunda yer alıyor. Yani hem Avrasya bloğu ile birlikte çalışıyor, diğer taraftan Amerikan işgalinde gibi. Yani son haberlere bakacak olursak, daha doğrusu bunun jeopolitik durumuna bakarsak, geçmişte bu hattı kesmek için Asala, PKK ve Ermenistan kullanılmıştı. Bu kapılar düşmek üzere Batı açısından. Yine son direniş noktası olarak Yunanistan'ı gördü Atlantik grubu ve Yunanistan maalesef tarihten ders alamıyor bir türlü. Yine Kurtuluş Savaşı'ndaki duruma düşecek ve yine piyon olarak tıpkı Ermenistan gibi harcanacak hissiyatı kuvvetli. Evet, burada da yani en son Azerbaycan'daki savaşın, Ermenistan, Karabağ'daki savaşın gerekçesi çok net olarak görülüyor. Lojistik olarak ciddi bir kısalma söz konusu. Bu nedenle de zaten baştan kaybedeceği belliydi yani Ermenistan'ın. Çünkü batılı ülkeler, yani özellikle Avrupa ülkeleri bir taraftan NATO çatısı altında Amerika ile işbirliği içinde gibi görülmesine rağmen diğer taraftan da Avrasya hattını gizlice destekliyorlar. Ermenistan'ın da hesaplayamadığı buydu maalesef. Yani lojistik hesabını yapamadı. Evet, burada İran'ın Süveyş kanalı diyebiliriz. Tabi bu Rusya'nın en çok işine geliyor ve tabii ki İran'ın işine geliyor. Bu yolla da İran Türkiye'yi bypass etme, en azından deniz yolunu bypass etmiş olacak. Ancak bu hatta maalesef yani onlar açısından uzun bir hat. Türkiye şu anda daha hızlı ilerliyor. Neredeyse sonuna yaklaşmak üzere. Çünkü bu eksik parçalar da bildiğimiz kadarıyla Edirne kısmı ihale edildi. Bu kısımda çalışmalar devam ediyor. Karaman'dan da Mersin'e bağlantı sağlandığında Türkiye en hızlı davrananlardan birisi yani olarak görüyoruz. Tabii bütün bunların başka bir yönden de bakacak olursak şöyle bir göz atalım.
Dünya finansal merkezleri, yani başkentlerin, daha doğrusu dünyaya etki eden belli başlı ülkeler listesi bir iki versiyonunu yayınlandığı, geçmişte yayınlanmış. Bunlar 3-4 yıl önceki sonuçlar. Tabii Londra burada birinci sırada. Bu sadece tek yönlü baktığımız bir şey değil. Yani ekonomisi, güvenilirliği, çevresi vesaire kriterler göz önüne alınarak Londra birinci sırada görülüyor. İşte ikinci New York, üçüncü Paris. Burada İstanbul 31. sırada. Diğer listede 34. sırada. Tabii Türkiye bu yolla bu listede ilk 10'a, ilk 5'e girmekle ilgili özellikle İslami finans dediğimiz, faizsiz finans dediğimiz alanda Londra'nın bir kısmını İstanbul üzerine almak istiyor. Bu yönde çalışılıyor. Buradaki anlatılmak istenen şu, yani bu jeopolitik savaşlarda bunların sonuçları da bu listeyi etkileyecek. Yani tek başına biz burada şehirleri tek başına yani basitçe ele alamıyoruz. Bu hesaplanmış endekste yani ulaşım çok önemli, lojistik, altyapı vesaire. Yani İstanbul'u ciddi avantajlı bir konuma geçireceğini düşünüyoruz. Evet, burada da 4 çevremizde dönen 4 adet kanal görüyoruz. Evet, demir yollarının durumları. Evet, bu da hızlı tren haritamız. Tabii bütün bunları analiz ettikten sonra Kanal İstanbul'un ne olduğunu anlama imkanımız var. Ancak tabii şu anda bütün planları göremediğimiz için net bir şey söyleyemiyoruz. Ancak tablo bu ana hatlarıyla. Yani tek başına bir kanalı İstanbul'u yani Kanal İstanbul'u tek başına burada ele alamayız. Bu çevremizde dönen jeopolitik savaşların bir parçasıdır. Montreux Anlaşması vardır ortada, yani mevcut İstanbul Boğazı ile ilgili. Tekrar ilave veriler olduğunda bunların tamamını tek bir pota altında tekrar değerlendireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler arkadaşlar.